Arkadaşlar bu ne? Bu ne böyle? Ben bunu istemiyorum. <laughs> Merhaba dostlar. Bugünkü videomuzun iki tane konusu var. Bir tanesi ağır malzeme, hafif malzeme konusu. Benim başıma bela olan konu bu. Ağır malzeme kimlere göre uygun değil? Kimler ağır malzeme almamalı? Hafif malzeme kimler için uygun olabilir? Bu konuya bakacağız. İkinci konumuz çok basit. Ağırlık hesaplama. Önümüzde bir tane tartı var. Haydi başlayalım. Şimdi benim bir tane uçtuğum S I V ve Acro setup'ı var. Onunla ilgili bir sorun yok. Zaten onda harness belli, işte Acro dört, kanat belli. İşte gidiyor. Yani onunla ilgili herhangi bir sıkıntımız yoktu. Bir tane de kendime yarışma ve X C setup'ı, ekipmanı dizmek istedim. Yani dedim ki belki arada bir yarışmaya gideriz. Belki bir cross uçarız. Pek mümkün olmuyor. Zaman kalmıyor ama hani olursa en azından öyle bir ekipmanımız da olsun. Böylece S I V, Acro, yarışma, cross hepsini uçacak kadar ekipmanım olacaktı. Bir tane de Hike and Fly ekipmanım var. Hike and Fly yapacağım zaman da onu kullanacaktım. Ondan sonra e, o X C ve X C ve yarışma setup'ını dizerken bir yerlerden başlamam gerekiyor. Dedim ki iyi, ne yapalım? İşte nasıl olur? Benim isteğim, benim gönlümden geçen hafif ekipman, hem Hike and Fly'da yapabilirdim hem X C'de uçabilirdim. Light bir tane ileri B kanat, light bir tane harness, light bir tane yedek, işte light bir tane kask, böyle sekiz kiloyu geçmeyen küçük güzel bir setup olacaktı. Sonra harness araştırması yaparken işte o light olan harness modelleri bin euro, bin iki yüz euro falan filan fiyatları aldım. Bazı da negatif yanları vardı. Birincisi, eğer ben cross uçarken diyelim ki bilmediğim bir araziye patlıyorum. Yani artık böyle bodoslama gireceğim araziye. Neresi olduğunu bilmiyorum o arazinin. Bazen yukarıdan bakıyorsunuz çok güzel görünüyor. Aşağı gittiğinizde engebeli oluyor, bir şey oluyor, taş oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Kötü bir hava şartında kötü bir iniş yapabilirim. Korumasının iyi olmasını istiyorum. O harnesslardaki korumaların iyi olduğu söyleniyor ama yani bazı bölgelerde var koruma, bazı bölgelerde yok. Mesela kıç koruması var, sırt koruması yok. Korumayla ilgili böyle kafamda bir soru işareti oluştu. Bir de girdiğin zaman kesin sağa solu yırtılacaktı. Yani düşünsene böyle bin euroya, bin iki yüz euroya harness almışım. Gidiyorum işte saçma sapan bir havada saçma sapan bir araziye iniş yapıyorum ve sağa solu işte yırtılıyor, pırtılıyor, bir şeyler oluyor. Ne yapabilirim? İşte eski tip bu kalın olan, daha ağır olan ama koruması da işte iyi olan harnesslardan bir tanesini alayım. Hem de çok ucuza denk geldi bu harness. Şimdi göstereceğim.
Yani hiç kullanılmamış böyle tertemiz harness ve acayip ucuza geldi. Hani bin iki yüz euroydu benim aldığım fiyat. Ben bunu yüz seksen euroya aldım. Toplamda yani her şey dahil, kokpit mokpit şu bu falan filan. Arkadaş uçmuyormuş, ben bununla artık uçmuyorum dedi. Öylesine verdi yani. Şimdi aradaki fiyat farkı var. Koruma yönünden daha iyi, dayanıklılık yönünden daha iyi. Tek dezavantajı var, ağırlık. Şimdi bu harness'e bir bakalım. Bu harness Charlie'nin böyle Titan üç diye eski bir modeli. Bu iki bin on beş iki bin on altı model falan bir harness. Yani nereden baksan dokuz on yıllık harness artık. Tasarım olarak eski. Kendinin kullanılmamış olmasının bir önemi yok. Evet, kullanılmamış, sıfır gibi duruyor. Gayet güzel, bedeni de uyuyor üstüme. Rahat da, yani benim harnessle ilgili bir sıkıntım yok. Ama şöyle bir problem var. Harness dokuz kilo. Yani dokuz kilo harness mi olur?
Gördüğünüz gibi birçok yarışma harnesi sekiz dokuz kilo civarında, oldukça ağır. Bu harness modellerinin bana göre uygun olmadığını anlamış oldum.
Benim toplamda istediğim zaten ekipmanın yani kilosu sekiz dokuz kiloyu geçmiyordu. Şimdi dokuz kiloluk bir tane harness. Buna bir tane de kask alalım. Hani benim normal açık kasklardan değil de normal kapalı kask alalım dedik. Bir tane de kask aldık. Niye kapalı kask aldım? Açık kask da vardı ama kapalı, hani patlarsak, işte bir yere gidersek, işte yarışmalarda yaşanan kazaları görüyorsunuzdur. Böyle saçma sapan bir havada saçma sapan bir task veriyorlar. O task'ı veren adamın şuuru yerinde mi değil mi o da belli değil böyle. Task'ı veren işte o adamlar ne kadar güvenilir. Veriyorlar bir tane task, ondan sonra böyle patır patır kazalar yaşanıyor. Dedik yani bize öyle bir şey başımıza gelirse en azından ağzımızı yüzümüzü koruyan bir kask olsun. Şu tarz bir kask aldım. Normalde benim kask üç yüz elli gramdı. Bu mesela daha ağır, yani ondan bir tık daha ağır oldu. Böyle bunun gramajını bulur şuralara bir yere yazarım. E, modelini ve gramını tam bilmiyorum. altı yüz elli gram mıydı neydi? Öyle bir şey olması lazım. Oh, bir tane de böyle kaskımız oldu. Ondan sonra bir tane de normal standart bir kanat. İşte dört buçuk beş kilolarında bir kanat. Bunun yanına ayağımda botlar var. İşte kokpit, eldivenler, maskeler, yanımıza aldığımız su, cep telefonu, ıvır zıvır, elektronik cihazlar, hepsini düşününce, hepsini düşününce bakalım kaç kilo çıkıyorum ben ve kaç kilo fark ediyor, ona bir bakalım şimdi. Burada yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Ekipmanların hepsi ağır. Hiçbiri light değil. Yani yedek de light değil, kask da light değil, işte harness de light değil, kanat da light değil. Hiçbir light, hiçbir şeyimiz yok şu anda. Hepsi standart, normal ekipman. Bakalım bu ekipman <laughs> kaç kilo geliyor? Ben böyle akro, S I V çalıştığım ekipman bile bana ağır geliyor. Yani böyle, ama onda çarem yok. Çünkü onun light modeli yok. Yani light akro harness diye bir şey yok. Light olsa gider light'ını alırım. Ya da işte light akro kanat diye bir şey yok. Yani onların belli bir standardı var. Adamlar ona göre üretiyor yani. Hani light olsaydı da Ben gider light'ını alırdım ama onda yapacak bir şeyim yoktu. Onu mecburen öyle aldım. on beş, on altı, on yedi kilolarda falan o da yani böyle, o da çok hafif değil. Bayağı sıkıntılı. Güzel bir ekipman değil. Bence değil. Ağırlık olarak. Şimdi buna bir bakalım. Hemen topluyorum ekipmanı. Evet, ekipmanımızı topladık. Şimdi böyle bir ekipman oldu. Birincisi çok büyük. Yani saçma sapan. Ben o hike and fly falan yaparken küçük eşyaları taşırken ne kadar keyifliydim. Şimdi büyük oldu bir. Yani hacim olarak büyük. İkincisi ağır. Hiç güzel değil. Şimdi o ağırlık nasıl bir ağırlık ona bakalım. Önce ben bir kendi çıplak kilomu tartıyorum. Bu arada botlar falan var üzerimde yine. Ama böyle bakıyorum artık. Şöyle bir bakalım. Evet, yetmiş beş. Ki ben şu anda kahvaltı yaptım. Böyle bir iki litre su içtim falan filan. Normalde benim sabah uyandığımda hani o çıplak ağırlıklığım, daha hiçbir şey yemediğim içmediğim ağırlığım yetmiş iki aslında. yetmiş iki, yetmiş iki buçuk. Şu anda yetmiş beşim, botlar var. İşte biraz böyle yediklerim içtiklerim var. Normalden bir tık fazlayım. Bunları da hesaba katmak lazım aslında. Ben kendi kilomu yetmiş iki olarak düşündüm. Ona göre hesapladım. Bunların hepsinin internetten ağırlıklarına baktım. İyi dedim, dokuz kilo harness, işte bir buçuk kilo yedek, işte beş kilo kanat, işte iki kilo çanta manta ıvır zıvır olsa şu bu falan filan topladım. Belli bir kilo çıktı. O kiloya göre de bir kanat beğendik. Hepsini topladığımızda kilo limitleri içindeyim. Evet, işte kanadın üst limiti yüz. Ben böyle doksan doksan beşleri falan buluyorum. O civarlardayım. Her şey güzel. Ta ki bu ekipmanı şu hale getirip şu omuzuma almaya çalışıncaya kadar. Ben o zamana kadar şey dedim ya, taşırım ya ne olacak hani abi on beş kiloyu taşıyan işte on sekiz kiloyu da taşır. Ya o aradaki üç kilo var ya, bazen böyle şey gibi oluyor yani, lan taşıyamayacakmışım yani, gerçekten onu böyle anlıyorsun. Şimdi gösteriyorum. Evet. O kadar büyük ki normal çantalarım yetmedi. Gittim böyle benim bir tane tandem çantası vardı saçma sapan, ona koydum. Ya bu böyle çok saçma bir şey oldu benim için ve asıl problem şu. Kaldırıyorum. Kaç dedik? yetmiş beş. Şimdi şunu tekrardan şöyle. Evet, yetmiş beş dedim. Kaldırdım.
Kaldırması çok büyük problem. Bunu anlatacağım birazdan. Şimdi kaldırdım, geldim, çıkıyorum. Evet, doksan yedi. doksan yedi <laughs> çıktı. Arkadaşlar bu ne? Bu ne böyle? Ben bunu istemiyorum. <laughs> Çok kötü yani. Yamaç paraşütü böyle bir şey olmasa gerek. Eski hocalarla konuşuyoruz. E biz eskiden hep böyle uçuyorduk diyorlar. Lan tamam eskiden öyle uçuyordum da yıl iki bin yirmi beş oldu. Ben böyle uçmak istemiyorum yani. Şuna bak. Sırtımda yirmi kilo ve ben bunu taşımak zorundayım. Hele bir de saçma sapan bir yere patlarsam, mesela cross yapıyorum, gittim acayip bir yere patladım. Yola uzak bir yere patladım. Olabilir yani, yaparım hani. Acemi hatası yaparsın, gidersin patlarsın yola uzak bir yere. Ne yapacağım? Sırtımda bunu taşıyacağım bir iki saat yola kadar. Çıkartıyorum. Ağırlık hesaplama nasıl yapılıyor? Böyle yapılıyor işte. Her şeyi alıyoruz. Bir tane çanta haline getiriyoruz. Bu ikinci konuyu anlatayım. O çok basit olan konuyu. Yamaç paraşütü ağırlık hesaplama nasıl yapılır? Ağırlık aralığını nasıl bileceğiz? İşte biz seksen yüz mü alacağız kanadı, yetmiş beş doksan beş mi? Böyle sorular geliyor çünkü. İşte hocam bir yetmiş beş doksan beş mi alayım, seksen yüz mü alayım? Bana dediler ki işte doksan yüz de olur, seksen beş yüz beş de olur. Nasıl olacak falan filan. Aa, bütün ıvırı zıvırı, botunu, montunu, işte cep telefonunu falan filan, ekipmanları, yedeği, harnesi hepsini bir tane paket yapıyoruz böyle. Çantayla beraber tartının üzerine çıkıyoruz. Kaç kilo geliyorsak bizim uçuş ağırlığımız o kilo. O kilonun da bizim kanadımızın sertifika aralığında olması lazım. Mesela yetmiş beş doksan beş diyorsa en az yetmiş beş, en fazla doksan beş kilo olman lazım. Toplam bu çantayla beraber olan ağırlığından bahsediyorum. Şimdi ben bu ekipmanı yaptım. E ne yapıyoruz biz bunu? Alıyoruz böyle. Hop kaldır baba. Allah. Ah. Götür arabaya. Arabaya at. Arabadan geri al. İşte yere koy. Bilet al. Git teleferiğe bin. Bir daha kaldır abi. Allah. Falan. Bir daha götür koy. Uç in. Bir daha kaldır. Bir daha arabaya koy. Bir daha kaldır. Bir daha arabaya koy. Kaldır koy. Kaldır koy derken ben en son beşinci altıncı uçuşumda omuzumda burada bir sakatlık oldu. Büyük bir ihtimal kas yırtılması dört aydır geçmiyor. Şu an bu omuzumla bu elimle hiçbir şey kaldıramıyorum. Bazı hareketleri yapamıyorum. Direkt omuz sakat, M R çekilmesi lazım diyor doktor. Şimdi benim M R çekilmem lazım. Kas yırtığı varsa zaten geçmiyor kolay kolay. Ben aylardır bu acıyı çekiyorum. Acıyı çektiğimin önemi yok. Hani acıyı çekiyorum ama benim hareketlerimi de kısıtlıyor. Ben mesela şimdi sol kolumla kaldıramıyorum bunu. Ağır olduğu için sağ kolumla kaldırmaya çalışıyorum. Sağ kolu da zaten sakatlarsam geçmiş olsun. Artık Yani nasıl olacak bilmiyorum. Ne oldu? Aldığım bu harness ben artık kullanamayacağım. Ne kadar ne olduğu önemli değil harness'in yani. Ben bu harness'i kullanamayacağım çünkü omuzumu sakatlıyorum. Diğerini de sakatlama ihtimalim var. Öyle bir şeyi kaldıramam. Yani şu anda öyle bir sakatlığı yaşamak istemiyorum. Bir yandan tandem uçuyorum. Bir yandan normal hayatım var. Onların etkilenmesini istemiyorum. Mesela şınav çekemiyorum. Sol kolum çalışmıyor yani. Şınav çekerken ben fitness yapıyordum. Şınav çekemiyorum. İşte ağırlık kaldıramıyorum falan böyle. Çok saçma bir sakatlık yaşıyorum şu anda. Bir ton tantana ve tekrardan yeni ekipman dizmem lazım benim. İşte cross uçmak istiyorum. E ben yine bir tane harness almak zorundayım. Yine bir tane kanat almak zorundayım. Yine tekrardan ona bütçe ayırmak zorundayım. Tekrardan işte bir şeyler yapmak zorundayım. Bu harness'i büyük bir ihtimal Berkin'e vereceğim. Berkin daha genç. Hani belki o kendini sakatlamaz. Böyle bir pozisyon yaşadım. Şimdi buradan da videonun sonuna gelelim. Ekipman alırken ağır ekipmanlar kime göre değil. Yaşınız belli bir yaşın üzerindeyse, dizlerinizle alakalı, belinizle alakalı bir sorununuz varsa, omuzlarınızla alakalı bir sorununuz varsa, yokuş yukarı çıkarken bu tarz ağır eşyalar taşıyamayacak durumdaysanız, sigara içiyorsanız, kondisyonunuz iyi değilse, hafif kiloluysanız ya da yani zayıf da olabilirsin, kondisyonu olmayan kişilerden ama ağır ekipman kesinlikle size göre değil. Hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Ben dizlerimden ve belimden korkarken omuzumdan sakatlandım. Hiç beklemiyordum ben omuzumdan sakatlanmayı. Yani çünkü ben normal tandem ekipmanı da indiriyorum, kaldırıyorum ama tandem ekipmanı on kilo indiriyorum, kaldırıyorum. Bu yirmi kilo indiriyorum, kaldırıyorum. Yani on kilo indirip kaldırmakla yirmi kilo indirip kaldırmak arasında fark oluyor. Spora yeni başlayan dostlarımız oluyor. kırk yaşından sonra, elli yaşından sonra, elli elli beş yaşında daha geç başlayanlar da vardır. Size göre değil abi. Yani eğer sırtınıza böyle bir şey alıp daha yirmi kilo sırtımda taşırım ve bu beni hiç etkilemez, ben bundan hiç yorulmam, sıkılmam, üzülmem, canım sıkılmaz diyorsanız alabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Bakın tek negatifi ağır olması, bu kadar. Başka bir negatif durum yok. Daha ucuz, daha uygun, daha dayanıklı, her şey daha güzel ama tek sorun var, ağır olması ve yer kaplıyor olması. Çok büyük yer kaplıyor. Bunun çözümü ne? Light ekipman, bu kadar basit. Yani sen gelmişsen altmış yaşına bel fıtığın varsa ben sana yirmi kiloluk ekipman tavsiye edemem. O yüzden light ekipman tavsiye ediyoruz. Yani olay şu, yarın bir gün gidip de benim gibi yanlış ekipman alıp başınıza bela etmeyin. Ha, ben alırım, satarım, başka bir şey yaparım, Berkin'e veririm, onu şöyle yaparım, bunu böyle yaparım. Bu çok önemli değil. Ben zaten sürekli ekipman alıyoruz, satıyoruz, veriyoruz, gidiyoruz, değiştiriyoruz. Bu beni çok üzmüyor şu anda. Ama sizin ilk ekipmanınız olacaksa Böyle ilk daha yamaç paraşütüne başlarken paraşütten soğumayın yani. Lan paraşüt böyle bir şey miymiş? Paraşüt böyle bir şey değil. Böyle bir şey değil abi. Olamaz. Böyle bir şey olmamalı yani. O yüzden kötü böyle şey hissedebilirsiniz. Ah işte sırtım ağrıdı, dizim ağrıdı, omuzumu sakatladım. Paraşütü ben istemiyorum. İşte yamaç paraşütünü ben bırakacağım. Sporu bırakıyorum. Ekipmanlarımı satıyorum. En azından bu pozisyona düşmeyin. O yüzden light ekipmanın kime göre uygun olduğunu umarım anlatabilmişimdir. Basit bir konuydu. Benim başıma çok dert açtı. Çok canımı sıktı. Bak şimdi alıyorum. Hop atıyorum. Tamam gitti. Yani alabiliyorum değil mi? Aa ne güzel. Bak aldım. Gidiyorum. Şu tarafı da şöyle yaparsam. Tamam, bir sorun yok. Uf. Bu ne abi? Bu ne? Neyse, videonun konusu buydu. <laughs> Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.